Evet Doruk, sana soracak olursak, e, Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği okuduğunu söyledin. Teknik üniversitelerle e, teknik üniversite olmayan Boğaziçi Üniversitesi'nin arasındaki farkları, ders ortamı hakkında biraz da bilgi verir misin bize?
Ee, teknik üniversiteyle teknik olmayan üniversite. Şimdi şöyle. <clears throat> Ee, öncelikle bence bu işte teknik üniversite isminin artık o kadar bir değeri kalmadı. Çünkü bütün okulların müfredatları zaten birbirine benzer ve aslında Amerikan ekolünün müfredatına e, yamanmış bir şekildeler. Yani bu Bilkent olsun, Boğaziçi olsun işte veya ODTÜ olsun, İTÜ olsun fark etmiyor. Yani en kaliteli mühendislik eğitimleri buralarda diye söylüyorum. E, bu eğitimler arasında çok bir fark yok. Sadece şöyle bir durum var. E, Boğaziçi Üniversitesi gibi üniversitelerde birazcık daha bence ufuk açıcılık daha fazla. Çünkü siz çok daha fazla alandan, çok daha farklı bölümlerden insanlarla tanışıyorsunuz ve bu bölümdeki insanlarla birlikte dersler alabiliyorsunuz. Bizim işte mikro ve makro zorunlu derslerimiz dışında H S S dediğimiz Humanities and Social Studies, yani birazcık daha sosyal alandan bakabilmemizi, hayata birazcık daha sosyal taraftan da bakabilmemizi sağlayacak derslerimiz de var. Bu dersler işte böyle caz tarihi, psikoloji, sosyoloji gibi derslerden kendini savunma dersine kadar gidiyor aslında ve biz bunlardan bayağı bir tane alabiliyoruz aslında. Bu da bizim doğal olarak dünya görüşümüzün artmasını sağlıyor. Şey diye bir espri vardır işte, bu Boğaziçi yönetici yetiştirir, ODTÜ İTÜ mühendis yetiştirir diye bir espri var. <laughs> Yani bu esprinin de çok geçerliliği yok bence, çünkü şu anda artık günümüz dünyasında herkes zaten sadece tek bir alanda gelişmek etmiyor. Siz sadece mühendislik yaparak bir yerlere gelemiyorsunuz. Network'ünüzün iyi olması lazım. İnsan ilişkilerinizin iyi olması lazım. Çünkü çok fazla çok iyi mühendis var. Siz bu mühendislerin arasında iyi olabilmeniz için birazcık daha insan tarafınız da gelişmesi lazım. Ve bence Boğaziçi Üniversitesi'nin en büyük katkılarından biri mühendislik öğrencilerine o insan katkısını verebiliyor olması. Diğer üniversitelerde bu ne kadar da var bilmiyorum. Zorluk açısından bakarsak da bizim okulumuz bence Türkiye'nin en zor okullarından bir tanesi. Zaten böyle olmasa diğer üniversitelerden bize ödevlerini ve sınavlarını çözmek için istek veya para vermezlerdi diye düşünüyorum. Kendim yaptığım için konuşmuyorum ama yani oluyor böyle şeyler. O şekilde diyebilirim.
Duyuyoruz.
Aynen duyuyoruz yani.
Varmış.
Hazal, işletme olarak Boğaziçi Üniversitesi işletme çok yüks- üst düzeyde kapatıyor. dört yüz beş yüzlerde falan kapatıyor. Ee, yani işletme okurken gerçekten bir üniversite seçmek önemli mi? Çünkü birçok işletme mezunu var e, ortalıkta dolaşan. Bunun hakkında senden de bilgi alalım.
Ya işletme zaten hani ben akrabalarımla konuştuğumda işletme kazandım Boğaziçi Üniversitesi'nden, üzülme. Hani tıp neden yazmadın falan deniyordu. Ben eşit ağırlık öğrencisi olmama rağmen. <clears throat> İşletmenin biraz öyle bir algısı var ve üniversite yani işletme tamamen. Hangi üniversitede okuduğunla alakalı. Çünkü e, biz daha alanlara ayrılan ve daha geniş yelpazede her şeyden bir şeyler öğrenerek e, bir müfredata sahibiz. Öyle bir üniversite hayatı geçiriyoruz.
Ama e, işin sonunda aslında birazcık kendini satmaya geliyor yani bu. Ben şu kadar yetenekliyim, şu konularda bilgiliyim. Yani kendini ne kadar iyi ifade edebilirsen, kendini, kendi bilgilerini, değerlerini ne kadar iyi insanlara empoze edebilirsen, dışarıya yansıtabilirsen, iş hayatında o kadar başarılı oluyorsun gibi. Daha çok özel sektör için konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Ee, ve bunu da yapmanın sana e, o skill'leri katmanın en iyi yolu bence etrafındaki insanlar. Kimden bunları öğreniyorsun? E, o yüzden tamamen üniversite yani. Yoksa hani daha önce de söyledim bu video içerisinde. Tamamen her şeyi in- internetten bulabilirim yani. Hocamın bana ders olarak anlattığı şey çok farklı olmayacak ama onu anlatma şekli veya kendi hayatından verdiği bir örnek e, her şeyi değiştirecek. Bizim hocalarımız arasında özellikle son sınıftaki seçmeli derslerimizde çok fazla aslında <clears throat> beyaz yakalı ve çalışan insanlar oluyor. Bunlar genelde Boğaziçi mezunu e, insanlar oluyor ve gelip sadece bir ders veriyorlar. E, kendi yetkinliklerinin olduğu bir alanda bir ders veriyorlar. Onu da genelde beş ile sekiz arasında veriyorlar. İş çıkışı geliyorlar çoğu zaman. E, ve bir noktadan sonra biz de iş çıkışı o derslere gitmeye başlıyor oluyoruz. Çünkü erken e, yaştan itibaren stajlar yapmaya başlıyor gibi oluyoruz. E, böyle olduğu için o insanla zaten o iletişimi kurabilmek, e, o hoca-öğrenci ilişkisini yaşayabilmek de çok büyük bir artı oluyor. Yani e, zaten sektörün içerisinde büyüyerek mezun oluyoruz gibi oluyor aslında. O yüzden diğer üniversitelerden, e, diğer işletmelerden farkı bu oluyor bence. Yani mesela tıpta vesaire bilgisayar mühendisliğinde hani evet okul çok önemli ama e, aldığım bilgi de çok önemli. E, işletmede bence tamamen okul ve çevrendeki insanlarla e, sen ilerliyorsun. O kadar da e, gördüğümüz ders açısından çok farklı bir şey görmüyoruzdur çoğu zaman diğer üniversitelerde.
Teşekkürler. Ee, son bir soru daha sorayım. Doruk, aklıma gelmişken sen sunum başında aslında tıp düşünüyordum. Sonra bilgisayar mühendisliğini seçtim dedin. Ee, neden böyle bir tercih yaptın?
Abi bunun birkaç tane faktörü var bence. Birincisi o korona, korona döneminde ya benim tıp istememin sebebi aslında birazcık babam kaynaklıydı. Yani ben hayatım boyunca tıp doktorlarının, işte tıp profesörlerinin arasında büyüdüm aslında. Onların anlattıkları hikayelerle büyüdüm. İşte onların gördüğü öğrencilerle falan büyüdüm böyle. Ve o benim için çok büyük bir aslında rol modeldi aslında oradaki okuyan öğrenciler. Yani hiçbirini tam net tanımasam bile o onların onlardan duyduğum hikayeler, işte babamın anlattığı, diğer arkadaşlarımın anlattığı falan hikayeler benim için kafamda hayali bir rol model oluşturmuştu aslında ve ben o olmak ist- o ona dönüşmek istiyordum aslında. Beyin cerrahı olmak istiyordum zaten. Sonrasında ama özellikle bu korona döneminin başlamasıyla birlikte ülkemizde çok fazla doktora şiddet olayları arttı. Yani çok fazla oluyordu bunlar maalesef. Sonrasında neyse ki birazcık daha azaldı şu anda. Çok çok daha az haber görüyoruz bu konuda ama o dönemde çok fazlaydı ve bu beni çok etkilemişti. Yani ben düşündüm işte altı yıl Üniversite okuyacağım, üstüne uzmanlık yapacağım dört beş yıl, e, üstüne doğu görevi falan filan derken bir yerden sonra dedim ki yani ben Türkiye'de kalmak istiyorum ama Türkiye'de kalıp da bu şekilde bir olay yaşamak istemiyorum diye düşündüm ve bu beni biraz tıptan soğuttu. Aynı zamanda az önce bahsettiğim kendi ayaklarının üstünde durma isteği de var. Ben tıp okusaydım bu kadar kolay bunu yapamazdım bence. Özellikle günümüz ekonomisinde, günümüz dünyasında bunu yapmak bu kadar kolay olmazdı bence. Bunu ya daha fazla uğraşmam gerekebilirdi. O da biraz etkiledi beni diyebilirim genel olarak. Bir de tabii şu da var. Ben matematiği çok seviyordum. Tıp okusaydım bu kadar matematikle ilgili bir şeyler yapamayacaktım. Şimdi şu anda yapay zeka çalışıyorum ve yapay zekanın teorisi üzerine çalışıyorum ben birazcık daha. Ve bu tamamen matematik üzerinden dönüyor. Bu da benim için çok büyük bir avantaj aslında. Bunların hepsi birlikte birleştiler ve en sonunda benim tıptan bilgisayar mühendisliğine kaymama sebep oldular diyebilirim. E tabii bir de şu da var. Boğaziçi Üniversitesi'ni gördükten sonra, özellikle Güney Kampüsü gördükten sonra kafamda bazı şeyler net oturdu. Dedim ki ben burada okumam lazım, benim okulum burası olması lazım diye düşündüm ve öyle direkt bilgisayar mühendisliğine tamamen döndüm diyebilirim.
Biraz sana gırgır bir soru sorayım. Şimdi bilgisayar mühendisliği ok- okuyanlar genelde asosyal diyorlar. Bu konu hakkında ne, ne ekleyebilirsin?
Şöyle söyleyeyim, asosyal var kesin. Ya ben bu arada üniversiteye geçerken bayağı düşünüyordum bunu, işte çok asosyal olacak kesin, hiç arkadaş edinemeyeceğiz, uğraşacağız ya. Yani böyle düşünüyordum. Çünkü Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği böyle en iyi mühendislerin yetiştiği, en başarılı öğrencilerin geldiği ve genel olarak işte o öğrencilerin de ben daha asosyal olacağını düşünüyordum ama hiç öyle değil. Yani okul hele Boğaziçi Üniversitesi zaten asosyal olmanızı engelliyor diyebilirim. Yani iki yüzden fazla kulüp var, bir sürü sürekli etkinlik var. Daha yeni işte Taşoda etkin, Taşoda Festivali oldu. üç gün boyunca okulda bir sürü grup, müzik, kendi okulumuzun grupları konser verdiler falan. Yani o şenlik ortamında, o ortamda asosyal kalmanız mümkün değil zaten. Ya tabii ki daha az insanlarla iletişim kurmayı seven, daha işte kendi başına takılmayı seven insanlar tabii ki var ama bu bütün üniversitelerde var. Ama benim beklediğimden çok daha fazla sosyal. Hele bilgisayar mühendisliğindeki insanlar çok çok daha sosyalmiş. Ben bu kadar beklemiyordum. Bu da benim bayağı hoşuma gitti aslında. Çok çok yakın arkadaşlarım var. Hem bilgisayarda hem elektrikte hem başka mühendisliklerde, diğer bölümlerde. Ve hepsiyle çok güzel zaman geçirebiliyoruz. Hepsiyle sadece okul değil, başka alanlarda siyaset, işte dünya, genel dünyanın gidişatı, tarih, ekonomi, her alanda konuşabiliyoruz. Bu da çok büyük bir avantaj bence. Onu, ya boş da atıyoruz. Sadece böyle düzgün şeyler konuşmuyoruz. Oyun da oynuyoruz. LOL. Benim arkadaşlarımla ben hala LOL atıyorum mesela arada. Ve yani aslında çok yoğunuz hepimiz ama arada bir öyle bir, bir el atasımız geliyor ve atıyoruz onu mesela.
Çok iyi.
Onlar eğlenceli oluyor yani. Ama hani asosyal miyiz? Değiliz. Ee, asosyaller var mı? Tabii ki var ama Boğaziçi Üniversitesi asosyal olabilmenizi en net engelleyen üniversite bence Boğaziçi Üniversitesi'dir diyebilirim yani. Yani çok net.
Ee, Hazal, senin var mı bir kulüp etkinliğin, kulüpte faaliyetin, kulüpler veyahut da ekstradan sana katmış olduğu güzel yönlerini ufak anlatır mısın?
Ya, okulun <clears throat> kariyer kulüplerinde yer almıştım ben e, ilk girdiğim sene içerisinde. E, ve aslında bayağı faydalı etkinlikleri oluyor. Çok fazla etkinlik düzenliyor e, kulüpler okul içerisinde. Ve okul içerisinde gerçekten hani ileride iş hayatında tanımanın çok büyük artı sağlayacağı insanlar geliyor. Ve onlarla birebir iletişime girme şansını e, elde ediyorsun. Onlara ben bir staj yapmak istiyorum deme fırsatını yüz yüze söyleme yani şansını elde ediyorsun. O açıdan çok faydalı. Onun dışında e, kariyer harici direkt e, bizim sosyal kulüplerimiz de inanılmaz işler yapıyor yani. E, bayağı hani İstanbul'da yelken yapma şansı buluyorsun. Çok daha pahalı bir şey veya dalış yapma şansı. Dışarıda üniversite dışında yaptığında çok pahalı oluyor e, ekonomik olarak ama bunu üniversite sayesinde çok daha ucuz bir şekilde yapabiliyorsun. Yani hobi olarak da kendini çok fazla geliştirebileceğin bir yer ve devamlı bir etkinlik düzenleniyor yani çok doğru. Hani üç gün boyunca Taşoda Festivali düzenleniyor ve tüm okul e, o etki içe, e, o etki altında oluyor yani bir festival havasını hissediyorsun gerçekten. Yani asosyal kalmak da çok mümkün olmuyor gerçekten doğru. Bir de e, çok gerçekten iç içe bir yer. Kampüs hayatını çok fazla yaşadığımız için, yurtlar okul içerisinde olduğu için. Yani hani aslında en çok bölümden insanın arkadaşı olur e, teoride düşündüğün zaman. Ama bizim bölüm dışı çok fazla arkadaşımız var. Benim de aynı şekilde. En yakın arkadaşlarımın çoğu bölüm e, dışı, benim farklı bölümlerden olan insanlar. Ya bir şekilde üniversite etkinlikleri vesaire vesaire e, seni bir araya getiriyor farklı insanlarla. <clears throat> Bu da aslında ne kadar geniş yelpazede insan tanıyorsun o kadar iyi. Senin dünya görüşünü o kadar değiştirebiliyor gibi.
Teşekkürler. Arkadaşlar zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Y K S sınavına girecek arkadaşlara son bir sözünüz var mıdır?
Biz teşekkür ederiz.
Ben <laughs> ben başarılar diliyorum bu zamana kadar.
Sen söyle önce.
Zaten ne yaptıysanız o zaten son zamanlarda mucize olur. Olmaz demeyin. Hani son ana kadar yine çalışabilirsiniz. Ben T Y T akşamı yine çalıştığımı hatırlıyorum. Ama ben daha ezber yapmak zorunda olduğum için Doruk'un senaryosu farklıdır muhtemelen. Ee, ama yani kendinize güvenmek lazım ya. Ben burayı istiyordum ve bunun için ne yaptıysam artık o. Hani ve, e, en iyi şekilde bunu nasıl yansıtabilirim diye. Zaten buraya gelen insanların çoğunun da en iyi sınavı asıl girdiği sınav oluyor bu arada.
Evet, kesinlikle evet.
Bunu da, bunu da sakın unutmayın yani. E, şu ana kadar netlerim böyleydi. Boğaziçi gelmez belki tarzı bir umutsuzluğa düşmeyin.
Doruk?
Kesinlikle evet. Ben yani az önce dediğim şeyi tekrar diyeceğim. Kendinize güvenin. Yani dediğim gibi emek verdiyseniz, emek vermediyseniz ya emek vermeyen bir insana benim diyebileceğim bir şey yok. Çünkü ya bu üniversitenin değerinden dolayı değil de sonuç olarak gireceğimiz hayatımızda bizi etki, en büyük etkileyecek şeylerden birisi bu sınav. Yani yalan yok bu konuda, işte hayatı belirlemiyor falan diyorlar ama çok net de belirliyor hayatı. Yani tabii ki bunun e, istisnaları olabilir. Tabii ki siz üniversitede iyi yapmadınız diye başarılı olmayacak, olacak şey başarılı olmayacaksınız diye bir kaide yok. Böyle bir şey demiyorum. Ama üniversite sınavı sizin hedeflerinize ulaşabilmeniz için çok net bir ve çok da aslında o hedeflere ulaşmanızı hızlandıracak bir adım. Ve bu adımdan iyi geçmek zorundayız hepimiz bence. Bu yüzden dediğim gibi emek verdiysek bu emeğin karşılığını alacağınıza emin olun. Stres yapmamaya çalışın, kendinize güvenin. Tüm sene zaten ders çalıştınız veya işte elinizden